Bir başka fonksiyonel grup olan eterlerle dersimize devam ediyoruz. Eterler kısaca iki defa alkillenmiş su olarak tarif edilir. Ya da su molekülündeki hidrojen atomları yerine iki tane alkil grubunun geçmesiyle oluşan organik bileşiklerdir eterler. Aynı karbon sayılı monoalkollerle izomer olduğundan dolayı arkadaşlar kapalı formül açısından ya da genel formül açısından CnH2n+2 O şekliyle gösterilir. Eterler satır yazılışı açısından R, O, R şeklinde de ifade edilir. Eterler ikiye ayrılır arkadaşlar. Karşımıza çıkan eter basit eter veya karışık eterdir. Basit eterler R, O, R şekliyle, karışık eterler de R1O, R2 şekliyle tarif edilir. Görüldüğü gibi su bir defa alkillenirse alkol, iki defa alkillenirse ya basit eter ya da arkadaşlar görüldüğü gibi karışık eter olmakta. Evet, eterlerin adlandırılması, alkil gruplarının adı alfabetik sırayla söylenir ve sonuna eter kelimesi getirilir. Görüldüğü gibi iki tane metil var. Dolayısıyla di, metil olduğu için metil, dimetil, eter. Aynı zamanda basit bir eterdir. Bir etil grubu ve bir propil grubu içeriyor. Dolayısıyla arkadaşlar organik bileşiğimiz ya da fonksiyonel grup içeren bileşiğimizin ismi etil propil eter. Görüldüğü gibi karışık eterdir bu arada. Bir etil grubu, bir de arkadaşlar sikloheksil grubu içeriyor. Dolayısıyla isim açısından arkadaşlar etil sikloheksil eter kullanılır. Etil yapısı, sikloheksil yapısı ve eter kullanılır. Basit eterlerde alkil grubunun adına önüne arkadaşlar grubunun adının önüne di eki de getirilebilir. Zaten onun da uygulamasını bu örnekte yaptık. Evet, bir başka örneğimiz bir etil var. Yine bir bütil grubu var. Dolayısıyla etil propil eter. Burada arkadaşlar propil etil eter ifadesi alfabetik sıra bozulduğundan dolayı yanlış olmakta. Görüldüğü gibi arkadaşlar bir alken yapısı, yani bir çift bağ yapısı var. Evet, şu grubun vinil olduğuna dikkat ediniz. Burası da etil, etil vinil eter. Yine IUPAC'a göre arkadaşlar adlandırmada daha fazla sayıda karbon atomu taşıyan alkil grubu ana zinciri olarak belirlenir. Bu okuma türü de arkadaşlar IUPAC okumasıdır. Diğer alkil grupları oksijen atomu ile birlikte alkoksi şeklinde adlandırılır. Şimdi örneklerle bakalım. Görüldüğü gibi arkadaşlar karbon sayısı daha fazla. Dolayısıyla bunu arkadaşlar ana zincirdeki hidrokarbon gibi düşünüyoruz. Etan. Bu grubu da arkadaşlar buna bağlanmış yapı olarak algılıyoruz. Dolayısıyla tek karbon olduğu için met, oksijenden dolayı metoksi etan. Şimdi bunu okuyalım. Daha fazla arkadaşlar karbonu var 1, 2, 3 ile. Dolayısıyla propan. Görüldüğü gibi arkadaşlar burada yine bir metoksi durumu var. Metoksi propan. Burada arkadaşlar yine bir metoksi durumu arkadaşlar benzen halkasına daha fazla karbon içerdiği için metoksi benzen halkasına bağlanmış şekliyle okuması tamamlanır. Metoksi benzen.
Dersimize eterlerin genel özellikleriyle devam ediyoruz. Öncelikli olarak tabii ki fiziksel özellikleri. Eterlerin molekülleri arasında Van der Waals etkileşimi ve dipol-dipol etkileşimi var. Bundan dolayı arkadaşlar aynı karbon sayılı, burası çok önemli, alkollere göre kaynama noktaları daha düşük. Şimdi arkadaşlar hem Van der Waals hem dipol-dipol etkileşimi var ama alkollerin tanecikleri arasında da hidrojen bağı var. Bu daha güçlü bir etkileşim. Dolayısıyla eterlerin kaynama noktaları daha düşük kalıyor. Eterler oksijenden dolayı, köprü şeklinde bulunan oksijenden dolayı polar moleküllerdir. Bu yüzden polar molekülleri çözme açısından kullanılır. Tabii ki bu karbon sayısı düşük olan eterler için konuşuyoruz. Onların da karbon sayısı arttıkça bu çözme ve çözünme meselesinde sorunlar oluşmakta. Homolog sıra oluştururlar. Aynı sayıda karbon atomu taşıyan monoalkollerle eterler, bunu daha önce de ifade etmiştik arkadaşlar, birbirinin yapı izomeridir. Slayttaki örnekte de dimetil eter, görüldüğü gibi etil, metil eter, propil alkol gözükmekte. Karbon sayıları aynı. Her ikisinde de arkadaşlar C3H7 O ya da arkadaşlar şuradaki oksijeni şuraya atalım. Oksijen şöyle olsun, hidrojeni de şöyle yapalım. C3H8O görüldüğü gibi arkadaşlar kapalı formülleri her ikisinde aynı. Bunlar birbirinin yapı izomeri. Metil alkol tek karbonlu olduğundan dolayı daha önceki derslerimizde de ifade etmiştik. Bunun izomeri olan bir eter yoktur. Kimyasal özellikleri açısından göze çarpan özelliğimiz şu. Eterlerdeki arkadaşlar CO bağının kolay kolay kopmamasından kaynaklanan bir durum var. Eterler bu yüzden alkollere göre kimyasal tepkimeler açısından değerlendirildiği zaman aktifliklerinin daha düşük ya da istemsiz ya da isteğinin az olduğunu söylememiz gerekir. Kimyasal tepkimelere karşı ilgileri az. Sodyum metali ile tepkime vermezler. Alkoller arkadaşlar biliyorsunuz sodyum ve potasyum metali ile alkolat artı hidrojen gazı çıkaracak şekilde tepkime veriyordu. Bunlarda ise böyle bir durum yok. Derişik hidrojen iyodür, hidrojen bromür, hidrojen klorür yani halojen asitleriyle tepkime veriyor. Slaytta da görüldüğü gibi bir eter arkadaşlar. Asit olarak hidrojen bromür kullanılmış. Bir alkil bromür ve yine bir alkol elde ediliyor. Zaten bu tepkime arkadaşlar alkollerin eldesinde de vardı. Örnek olarak dietil eter var. Dietil eteri arkadaşlar hidrojen bromürle tepkimeye soktuğumuz zaman etil bromür ve etil alkol oluşmakta. Yani bağı kırıyoruz arkadaşlar. Bunu da kırıyoruz. Bir brom diğerine bağlanıyor. OH da diğer yapıya bağlanıyor. Evet, burada ilk akla gelen brom oksijene bağlanmaz mı? Arkadaşlar her ikisi de eksi olduğundan dolayı bu sorun çıkartır. Dolayısıyla istemli ya da verimi yüksek verimde gerçekleşen tepkime budur. Eterler diğer organik bileşikler gibi yanıcıdır. Karbondioksit artı su açığa çıkartır. Slaytta da arkadaşlar görüldüğü gibi etil metil eterin yanma tepkimesi verilmiş. 3 mol karbondioksit ve 4 mol su çıkmış.
Eterlerin genel elde edilme yolları açısından arkadaşlar bilmemiz gereken çok önemli iki tane denklemimiz var. Sırasıyla görelim. 2 mol monoalkolden 1 mol su çekilirse eter elde edilir. Ve sıcaklık arkadaşlar düşüktü. 140 derece civarında gerçekleşiyordu. Görüldüğü gibi buradan su çekiliyor ve eter elde ediliyor. Etanol 2 mol etanol alınmış. Karşılığında da dietil eter elde edilmiş. Yine arkadaşlar çok sorulan, çok karşımıza çıkan diğer bir metot da Williamson sentezidir. Williamson sentezi ile eterler elde edilir. Alkil halojenürlerin alkolatlarla tepkimesi. Görüldüğü gibi bir alkil halojenür, görüldüğü gibi bir alkolat. Basit manada organik reaksiyonlar için şöyle bir durum vardı. O da şu arkadaşlar, sodyum metali ya da metaller ortamda bulunan aktif halojenleri alır. Yani sodyumla X tepkimeye girdiği zaman NaX yani tuz oluşur ve eter elde edilmiş. Etil bromür, sodyum metilat alkolatı arkadaşlar. Tepkime sonunda etil metil eter elde edilmiş. Şimdi eterlerle ilgili çeşitli örneklerimiz var. Sırasıyla bunları görelim. Birinci örneğimiz, eterlerin genel özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadeler hangisi yanlıştır? Saf halde hidrojen bağı oluşturmazlar. Evet, eterlerin arkadaşlar moleküller arasında saf halde hidrojen bağı yoktur. Bu ifade doğru. Dietil eterin, ki 4 tane karbondan bahsediyoruz, sudaki çözünürlüğü dimetil eterin sudaki çözünürlüğünden daha fazladır. Dimetilde ise arkadaşlar görüldüğü gibi 2 tane karbon var. Yani molekül ağırlığı daha düşük. Yani bu ifade yanlış. Bu durumda doğru cevabımız B. Hidrofilden daha çok hidrofob özellik gösterir. Evet, sadece oksijen kısmı hidrofil durumu vardı. Diğer kısımlar hidrofob özelliği daha çok destekler. Doğru. Organik bileşikler için iyi bir çözücüdür. Polar bir yapı olduğundan dolayı çözücülük gücü iyidir arkadaşlar. Su ile eter arasında hidrojen bağı bulunur. Evet, su ile eter arasında arkadaşlar hidrojen bağı oluşur. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Başka bir örnek. Yukarıda verilen X ve Y bileşikleri için ifadelerinden hangileri doğrudur? Her ikisinin de moleküller arasında hidrojen bağı vardır. Evet arkadaşlar, bu bir alkol diol hatta. Dolayısıyla alkollerin moleküller arasında hidrojen bağı vardır. Ama eter moleküllerin arasında hidrojen bağı yoktur. Eterle su molekülü arasında hidrojen bağı vardır. Dolayısıyla birinci öncülümüz arkadaşlar yanlış. Birbirinin izomeridir. Evet, hemen karbon sayısını kontrol ediyorum. 1, 2, 3, 4, 4. Ama burada 2 tane oksijen var. Orada ise 1 tane oksijen var. Dolayısıyla birinci öncülde yanlış. İkinci öncülde yanlış. İkinci öncülde yanlış. Aynı koşullarda Y X'ten daha uçucudur. Evet, bu bir eter, bu ise alkol, hatta dialkol. Dolayısıyla buradaki hidrojen bağı gücünden dolayı Y X'e göre daha uçucudur. X'e buhar basıncı daha düşüktür. Üçüncü öncül doğru. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3, yani C seçeneği.
0,1 mol karışık eter yakıldığında 0,3 mol karbondioksit ve 7,2 gram su oluşmakta. Buna göre karışık eterin formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir? R1O, R2 şeklinde bununla yakıyoruz. Ve tepkime sonunda arkadaşlar karbondioksit artı su oluşmuş. Kullanılan karışık eter 0,1 mol, oluşan karbondioksit 0,3 mol, oluşan su ise arkadaşlar 7,2 grammış. Hemen onun da molüne geçmem gerekiyor. Yani 18 gram bölü mole böldüğüm zaman bunun da 0,4 mol olduğunu görüyorum. Yani arkadaşlar gerekli sadeleştirme yapıldığı zaman 1'e 3, 4 gibi düşünebiliriz. 3'e 4. Dolayısıyla 3 tane karbon, 8 tane hidrojen içeren bir yapı. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği olur. Yani etil metil eter. Konuyla ilgili bir başka örnek. Bileşiğiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Evet, propil, metil ya da metil propil eter verilmiş. Metil propil eter olarak adlandırılır. Doğru. 2 pentanol ile izomerdir. Pent 5 karbondan bahsetmekte arkadaşlar. Burada ise 4 karbon var. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Bunlar izomer olmaz. Nametal ile tepkime vermez. Evet, eterler böyle bir tepkimesi yok. Aynı sıcaklıkta izomeri olan alkole göre daha uçucudur. Evet, doğru. Hidrojen bağı meselesinden. Burasını R1, burayı da R2 olarak tarif edecek olursak bu bir karışık eterdir. Dolayısıyla E seçeneği de doğru. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği.